Başladı. Tarih on altı Şubat bin dokuz yüz doksan dokuz ve tarih on altı Şubat bin dokuz yüz doksan dokuzu gösterirken Apo Yunanlı ajanlar tarafından Kenya Büyükelçiliğinden çıkarıldı. Apo yanındakilerden ayrılarak tek başına bir otomobile bindirildi. Oluşan konvoy Nairobi havaalanına doğru hareket etti. Yolun yarısına gelindiğinde bebek katilinin içinde bulunduğu otomobil yan yola saparak konvoydan ayrıldı. Ve bu kısa yolculuk Türk özel timlerinin içinde bulunduğu uçağın önünde son buldu. Küçük uçak Kenya'dan ayrılıp Türkiye'ye doğru hareket ederken Apo'nun kanlı yolculuğu da sona eriyordu. Uçak on altı Şubat bin dokuz yüz doksan dokuz gece yarısı Atatürk Havalimanı'na indi. Artık bebek katili Türkiye'deydi.
Abdullah Öcalan, memlekete hoş geldin.
Uçak Atatürk Havalimanı'nda bir süre bekledikten sonra Bandırma'daki askeri üsse gitti ve Apo buradan şu anda bulunduğu İmralı Adası'na götürüldü. Ve bu olay Başbakan Bülent Ecevit'in yaptığı tarihi basın toplantısıyla kamuoyuna duyuruldu.
De vermek isterim. Ayrıntılara giremem. Fakat şunu söyleyebilirim ki Öcalan kendisi dahil hiç kimsenin canı incitilmeden yakalandı. on iki gündür değişik kıtalarda, ülkelerde sürdürdüğümüz yoğun ve sessiz bir izleme sonucunda yakalandı.
Bu sırada bebek katilinin yandaşları bazı ülkelerde gerçek yüzlerini göstermekte gecikmediler. Yaptıkları gösterilerde terörün çirkin yüzünü sergileyen P K K'lılar Yunanistan, İsrail, Kenya ve Amerika Birleşik Devletleri temsilciliklerine saldırıp işgal ettiler. Apo ise götürüldüğü İmralı'da Türk güvenlik güçlerinin elinde bulunmanın huzurunu yaşıyordu. Olan adanın sakinlerine olmuştu ve onlar adadan gönderilirken adada bebek katiline kalmıştı.
Evet, gelişmeler böyleydi. Sayın seyirciler, idam cezasının kaldırılmasının yoğun olarak tartışıldığı bugünlerde terörist başı Apo'nun da bundan faydalanıp faydalanamayacağı netlik kazanmazken bunun için başlatılan seferberliğin start noktası bir bir ortaya çıkıyor. Terörist başı Apo'nun Kenya'da Türk güvenlik güçlerince paketlenerek Türkiye'ye getirildiği günlerde paçası tutuşanların foyasını Işık T V ortaya çıkardı.
Avrupa Birliği, Avrupa Birliği'nce terör örgütlerinin tanınması, idam ve af konularının gündemimizi meşgul ettiği bu günlerde terörist başı Apo'nun idamdan kurtulabilmesi için başlatılan seferberliğin start noktası da ortaya çıktı. Terörist başı Apo'nun Türk güvenlik güçlerince paketlenerek Türkiye'ye getirildiği günlerde birilerinin paçaları nasıl tutuştu?
Sözde İnsan Hakları Dernekleri, terörün olanca şiddetiyle yaşandığı son yirmi yılda terörist faaliyetleri, masum canların kadın, yaşlı ve çocuk demeden katledilmesini görmezden geldiler. Yakalanan teröristleri hapishanelerde ziyaret ettiler ve hapishanelerde kötü muameleler yapıldığı iddiasıyla devletimizi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne defalarca şikayet ettiler. Bizim sözde sivil derneklerimiz ülkemizde yabancı sermaye desteğiyle madenlerin çıkartılmaması için kampanyalar düzenlediler ve yeraltı zenginliklerimizden faydalanmamamız için çeşitli faaliyetlerde bulundular.
Evet, şimdi Türkiye'de yabancı ülkelerin e, küreselleşmeci diye nitelendirilen Batı ile işbirliğine açık, e, işbirliği yaptıkları, bunun karşılığında da bedel ödedikleri, profesyonel anlamda e, ekonomik ilişki içinde oldukları bir takım kuruluşlar var. E, bunların e, Türk e, vakıflar mevzuatına göre hiçbir şekilde e, yurt dışıyla bağlantı kuramamaları gerekiyor. E, özellikle parasal ilişki içine girmemeleri gerekiyor. E, bunun bir prosedürü var, hem de uzun bir prosedürü var. on dört kuruluş, vakıf ve dernek olmak üzere ortak bir e, bildiri e, hazırladılar ve imzaladılar. Kamuoyuna da bunu açıkladılar. Oysa bunlar Kıbrıs'ın feda edilmesi dahil olmak üzere Türkiye'nin temel çıkarları doğrultusunda Türkiye'nin e, güvenlik konseptine aykırı demeçler yapıyorlar ve bu anlamda provokasyonlar geliştiriyorlar. E, ve amaç dışı, yetkilerini aşarak e, bir takım organizasyonlara imza atıyorlar.
İçişleri Bakanı Rüştü Kazım Yücelen, Samsun Milletvekili Musa Uzunkaya'nın Sivil Toplum Kuruluşları Birliği'ne ilişkin soru önergesine verdiği yanıtta şöyle demişti. Sivil Toplum Kuruluşları Birliği'nin bin dokuz yüz doksan altı yılında birçok vakıf ve derneği bünyesine alarak yasa dışı bir oluşumu meydana getirdiği ve bu oluşumun bugün iki yüz yedi dernek ve vakfı bünyesinde bulundurduğu tespit edilmiştir. Bu yasa dışı oluşumu meydana getiren sivil toplum kuruluşlarının oluşumundaki amaçlarının demokratik, laik sosyal hukuk devleti ilkelerine sahip çıkmak, Cumhuriyet devrimi kanunlarını korumak ve geliştirmek olarak belirtilmesine karşın bu oluşumun başını çeken şahıslardan bazılarının Atatürk ilkelerine aykırı harekette bulunmaktan, hükümetin manevi şahsiyetini tahkir etmekten, devletin ulusal şahsiyetine karşı cürüm işlemekten, P K K terör örgütüne yardım ve yataklık yapmaktan, P K K terör örgütü mensubu olmaktan, anayasal düzeni silah zoruyla yıkarak yerine Marksist, Leninist ve Maoist bir düzen getirmek için gizli örgüt kurmak ve bu tip örgütlere üye olmak ve benzer birçok suçlardan haklarında adli ve idari işlem yapılmış olması tezat oluşturmaktadır. İçişleri Bakanı Rüştü Kazım Yücelen'in bu açıklaması, Mustafa Kemal dergisinin terörist başı Apo'yla avukatlarının yaptığı görüşmenin ibret verici deşifrelerini yayınlamasıyla açıklık kazandı.
Terörist başı Apo görüşmede o dönemde hemen her gün bir kaseti yayınlanan ve demokratik laik Türkiye Cumhuriyeti'ni içten içe yıkarak yerine şeriat yönetimi getirmeye çalışmakla suçlanan Fethullah Gülen olayını avukatına soruyor. Ve ilginç diyalog şöyle gelişiyor. Terörist başı Apo şiddet ortamı gericileri besliyor. Sahi nedir bu basındaki Fethullah Hoca olayının aslı sorusunu yönelttiği avukatından, onu bizim arkadaşlar ortalık yumuşasın diye ortaya çıkardılar cevabını aldı. Bu kez Apo, bizim dostlarımız mı çıkardılar yani diye sorunca da avukatı, evet bize yakın olan arkadaşlar karşılığını verdi. Mustafa Kemal dergisinin yayınladığı dehşet verici diyalogta otuz bin kişinin katili terörist başı Apo'ya karşı o dönemde hemen her gün gerçekleştirilen eylemlerin durdurulması ve Öcalan'ın asılması konusunun kamuoyu gündeminden düşürülmesini sağlamak amacıyla Fethullah Gülen olayının kasetlerle nasıl tezgahlandığı açıklanıyor. Avukatları terörist başı Apo'ya verdikleri raporda Fethullah Gülen olayını P K K'nın gündemden düşmesi için kendilerinin organize ettiğini itiraf ettiler. Aylık yayınlanan Mustafa Kemal dergisi, Halk Düşmanı Apo'nun İmralı Günleri konulu yazısında terörist başı ve avukatlarının yaptığı bir ibret verici konuşmanın deşifrelerini yayınladı. Avukatları Apo'ya uzun bir süre Türkiye'nin gündemini işgal eden Fethullah Gülen olayını dostlarının organize ettiğini ifade ettiler. Çağdaş Eğitim Vakfı Genel Başkanı Gülseven Yaşer'in bir arkadaşıyla yaptığı iddia edilen görüşmenin gizli kaydedilmiş görüntüleri ise Apo'nun avukatlarının anlattığı organizasyonu deşifre eder nitelikteydi. Çağdaş Eğitim Vakfı Genel Başkanı Gülseven Yaşer'le görüntüye girmeyen bir konu arasında geçtiği iddia edilen ilginç konuşmada Fethullah Gülen olayının pazarlığı yapılıyor. Diyalogta Gülen aleyhinde ifade verecek öğrencilere iş ve para teklifi yapılması da karara bağlanıyor.